Herkese merhaba. Faşist yüz yirmi dokuz Yasaları Kaldırılsın Komitesi olarak TAYAD'lı ailelerimizin serbest bırakılması ve S R Y tipi hapishanelerde direnen özgür tutsaklarımıza destek olarak süresiz dönüşümlü açlık grevine başladık. Ben Lena Açıkgöz, Berfin Özder'den devraldığım açlık grevimin ikinci günümdeyim. TAYAD'lı aileler oğullarının ve kızlarının arkasında kale gibi durdular. Önce onları, sonra düşüncelerini sahiplendiler. Bu duruşları, bu duruşları ve düşüncelerinden dolayı faşist A K P iktidarı onları tutukladı. Tutuklananların içinde yetmiş yaşındaki Melek Akgün annemiz hapishanede altmış kez acile kaldırıldı. Melek Akgün'ü hapishanede tutmak katletmek demektir. Melek Akgün'ü derhal tahliye edin. TAYAD'lı aileler onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. S R Y tipleri kapatılsın. TAYAD'lı aileler derhal serbest bırakılsın.